Şimdi olduğun yerde bir kapı hayal et. Bu kapı senin iç dünyana açılan sır kapısı. Adım attığında kendi öz hakikatine doğru yürüyorsun. Ve o kapıdan geçerken zihnin sakinleşiyor, kalbin inceliyor, ruhun hafifliyor. Şimdi bir ırmağın kenarında olduğunu gör lütfen. Su berrak, şeffaf akıyor. Işığın suyun üstünde parladığını gör. Her damla içindeki öfkeyi, yükü alıp götürüyor. Suya dikkatle kulak ver. Sanki sana şöyle fısıldıyor. Her şey akar. Hiçbir yük kalmaz. Ben arındırırım, ben temizlerim. Bu sesi duydukça kalbin huzurla doluyor. Şimdi ellerini suya koyduğunu hisset. Soğuk, serin, taze. Her dokunuşunda içindeki öfke çözülüyor. Sanki taş gibi ağır bir duygu eriyor. Hafifliyorsun. Kalbin suyla birlikte nurla doluyor. Bil ki su Rahman'ın nefesidir. Sana hayat verendir. Seni arındırandır. Öfken aslında kaynağa dönmek isteyen enerjidir. Onu bastırma ama bırak suyla rahmete dönüşsün. Şimdi içinden tekrarla. Ya Latif, kalbimi incelt. Ya Vedud, sevgini içimde büyüt. Ya Selam, içime barış indir.
Şimdi o kapıdan geri çık ama fark et. Sen artık aynı sen değilsin. Kalbin daha hafif, zihnin daha berrak, ruhun daha dingin. Ve bundan sonra her öfke anında suyu hatırlayacaksın. Su senin kapın, senin şifandır.